Oo. Maşallah. Maşallah.
Kim o?
Benim, aç kapıyı aç.
Ne istiyorsun?
İçeri davet etmek yok mu Emine Hanım? Acık tedarik getirdim sana. Bir de birkaç bardak bir şey içeriz, biraz konuşuruz dedim.
Öldüm yorgunluktan zaten, bir de bunu çıkardınız.
Kızım bir sokak fazla yürüdün alt tarafı. Bırakalım kurtulalım işte. Yolumuzun üstü sayılır.
Hayırdır inşallah. Allah Allah. Işık var lokantada. Açık mı bıraktıydık biz ışığı?
Yo. Anam hırsız mı girdi ki? Anacığım.
Belki bu zehirci karıdır ha. Anlarız şimdi. Ne yapıyor bu Duran burada?
Deftere bakayım.
Ne hakkı var be? Bizim yerimiz burası. Allah Allah. Ne yapıyorsun sen burada?
Oo! Elemanlar siz ne yapıyorsunuz bu saatte?
Neye bakıydın sen Duran abi?
Neye bakacak? Hesaplara. Merak mı ettin? Bize soraydın.
Senin ne hakkın var buraya böyle izinsiz girmeye?
Kendi malım dükkana girerken sizden izin mi alacak ben?
Artık senin malın değil. Bize kiraladın.
Hani kontrato? Bir şey mi imzaladık?
Abi seninle biz sözleşmedik mi aramızda? Kirayı konuşup şartlar şudur şudur demedik mi? Aman işletin boş kalmasın maksat demedim mi?
Hı.
Bakıcıyız arkadaş. Bakıcıyız.
Allah Allah. Allah Allah.
Lokanta iş yapıyor diye ağzı sulandı eşeğin. Ne diyecek şimdi?
İki gün düzgün gitti ya işimiz. İlla bir maraza çıkaran olur.
Hadi gidek. Ezo abla hakkından gelir onun.